Selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz dostlar? Beni sorarsanız gayet iyiyim. Nerede bugün deniz kenarına geldim arkadaşlar. Hava çok bunaltı. Dedik hadi hep beraber bir hava alalım. Gerçekten hava bugün biraz güzel. Ee, biraz hava bulutlandı. Hafif nem var ama e, meltem de esiyor. Gerçekten şu anda mükemmel bir hava var. <laughs> Ne yapalım? Biz de soluğu deniz kenarına aldık. Şöyle. İnsanlar burada akın akın. Tabii ki onları göstermek istemiyorum. Kimi balık yakalıyor, kimi çoluk çocuğuyla denizde deniz keyfini çıkarıyor, kimi piknik yapıyor. Ne yapsınlar? E, sıcak olunca insanlar da kendini deniz kenarına atıyor. Tabii buraya kadar gelmişken siz dostlarımla da paylaşmak istedim. Deniz sakin, çok hırçın da değil. Çok az bir dalgası var ama. Tabii rüzgar çıktık sıra hırçınlaşıyor, sonra tekrar düzeliyor. Ama gerçekten nefis. Ve tabii ki üstümüze hemen uçaklarımız iki dakikaya bir. Aylardan sonra ilk defa gerçekten serinledik. Harika bir hava oldu.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Ee, biraz denize gireceğim inşallah. Buraya kadar gelmişken denize girmeden gitmek de olmaz. Önce siz dostlarımla şöyle bu güzel bir paylaşmak istedim. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın ve burada kalın dostlar. Görüşmek üzere.